Sevgili kardeşlerim, can dostlarım, gönül dostlarım, Allah Teala temel muhteva itibariyle korkutucu değil, müjdeleyicidir. Daima müjdeler verir. Kur'an-ı Kerim bir müjdeler kitabıdır. İslam bir müjdeler sistemidir. İnsanlar bu aydınlık, pırıl pırıl tabloyu kapkaranlık hale getirmişler. Sevgili kardeşlerim, gerçekten Allah Teala bir mükafatlar dizisi mi veriyor insanlara? İnsanları müjdeliyor mu? Elbette müjdeliyor sevgili kardeşlerim. Diyor ki, ey insanlar, duyduk duymadık demeyin. Ben sizden sadece bir tek şey istiyorum. Bana ulaşmayı dileyeceksiniz. Bir dilek. Öyleyse Allah Teala'nın herkese ama herkese cenneti müjdelemesi, hem de o kadar basit bir sebebe, o kadar kolay bir sebebe dayalı olarak bir tek dilek. Allah'a ulaşmayı dileyeceksiniz. Dilediğiniz an olay tamamlanmıştır. Allah Teala sizi mutlaka cennetine alacaktır. Sadece dileğin kalpten olmasını istiyor. Kalbinizden bir dilek. Yani dilinizin ucuyla söylemek değil. Dilinizle de söyleyeceksiniz ama kalbinizden bir talep Allah Teala'ya ulaşacak. İşte sevgili kardeşlerim, kim böyle bir dileğin sahibi ise Allah Teala mutlaka onu kendisine ulaştırır. İşte çok açık bir şekilde söylüyor söyleyeceğini Şura Suresi'nin 13. ayet-i kerimesinde Allahu yeştebi ileyhi men yeşâ'ü ve yehdi ileyhi men yunib. Allah dilediğini kendisine seçer. Ve onlardan kim Allah'a yönelirse, Allah'a ulaşmayı dilerse Allah onu kendisine ulaştırır. Kim ulaştırıyormuş? Allah ulaştırıyormuş. Kimi? Allah'a ulaşmayı dileyeni. Ama seçtiklerinden diyor, ya ben seçilmezsem mi diyorsunuz? Mümkün değil sevgili kardeşlerim. Seçilmeyenler sadece kendileri Allah'a ulaşmayı dilemeyip de başka insanları da Allah'a ulaşmayı dilemekten men etmeye çalışanlar. Onun dışındaki herkes seçilmiştir. Tüm insanların %90'dan fazlası mutlaka Allah Teala tarafından seçilir. Ama her seçilen Allah'a ulaşmayı dilemez. Seçilenlerin arasında %10'dan daha az bir grup insan Allah'a ulaşmayı dileyeceklerdir. Öyleyse Allah'a ulaşmayı dileyin sevgili kardeşlerim. Ne kaybedersiniz ki?
Allah'a ulaşmayı dilerse ne olur? Dilediği an birinci kat cennetin sahibi olur kişi. Ama 14. basamakta mürşidine ulaşır da tabiyetini gerçekleştirirse o zaman ikinci kat cennetin sahibi olur. Eğer ruhunu 21. basamakta Allah Teala'ya ulaştırıp ondan sonra ölürse üçüncü kat cennetin sahibi olur. Bu insan sadece bir Allah'a ulaşmayı dilemekle buraya ulaşacaktır. Çünkü Allah'ın sözü var. Kim bana ulaşmayı dilerse ben onu mutlaka kendime ulaştırırım. Şimdi konunun gelin beraberce negatif tarafına bakalım. Eğer bir insan Allah'a ulaşmayı dilemezse ne olur? Dilersenin cevabını verdik. Hiçbir varlık, şeytan da dahil, hiçbir varlık Allah'ın o kişiyi üçüncü kat cennetine ulaştırmasına engel olamaz. Negatiften başlayıp pozitife dönelim. Yani insanlar bu kadar kolay bir sebebe rağmen gene şeytanın ihvasına kanıp Allah'a ulaşmayı dilemezlerse ne olur? Dilemezlerse o kişiler takva sahibi olamazlar. O kişiler şirktedirler. Onun için sizlere diyoruz ki müjde, Allah sizi mutlaka üçüncü kat cennetine ulaştıracak. Buna karşılık siz sadece Allah'a ulaşmayı dileyeceksiniz. Allah'a siz ulaşmayacaksınız. Siz dileyeceksiniz, Allah'a bu kadarı yetiyor. Ulaşmayı dilemeyen kişi hangi durumdadır? Rum 31'de Allah Teala diyor ki münibine ileyhi ve yettekuhu ve kumussalat ve la tekunu minel müşrikin. Allah'a yönel, Allah'a ulaşmayı dile ve böylece Allah'a karşı takva sahibi ol ve namaz kıl ve müşriklerden olma. O müşriklerden olma ki onlar dinlerinde fırkalara ayrılmışlardır. Her biri kendi elindekiyle ferahlanırlar. Öyleyse sadece Allah'a ulaşmayı dileyen kişi takva sahibi olur. Allah'a ulaşmayı dilemeyen kişi Allah'a göre kafir hüviyetindedir. Bakara suresinin 257. ayet-i kerimesinde Allah'a amin olanların, Allah'a ulaşmayı dileyenlerin dostudur. Onları zulmetten nura ulaştırır. Allah'a ulaşmayı dileyen müminlerin dostudur. Onları zulmetten nura ulaştırır. Allah'a ulaşmayı dileyen kişi dilediği andan itibaren mümindir. Allah'a inanması onun mümin olmasını sağlıyor fakat cennete gitmesini sağlayamıyor. Mutlaka inanan kişinin Allah'a ulaşmayı dilemesi lazım. Bakara 257'de ne görüyoruz? Allah'a ulaşmayı dileyen müminler Allah'ın dostudurlar. Onlar zulmetten nura çıkarılıyorlar ama diğerleri kafir. Allah'a ulaşmayı dilemeyenler kafir. Sevgili kardeşlerim, Allah'a ulaşmayı dilemek bir Allah'ın emridir. Ama insanı mutlaka kurtuluşa ulaştırır. Bu bir müjde değil mi? Bir tek dilekle ruhunuzun Allah'a ulaşması.
Sebe suresinin 20. ayet-i kerimesinde Allah-u Teala bir defa daha kafir ve mümin ayrımını yapmış. Diyor ki şeytan kıyamet günü insanlara olan vaadini yerine getirdi. Müminleri oluşturan bir tek fırka hariç bütün fırkalar şeytana kul oldular. O tek fırka, yani Rum 31'deki şirkten kurtulanlar ve Allah'a karşı takva sahibi olanlar. Kim bu insanlar? Allah'a ulaşmayı dileyenler. Sadece Allah'a ulaşmayı dileyenler şirkten kurtulmuştur. Şirkte olanlar kimdir? Bütün fırkaları oluşturanlar. Şirkte olmayanlar Allah'a ulaşmayı dileyenler. İşte aynı ayrım burada da var. Sebe 20'de de var. Müminler, o tek fırkada olanlar, Allah'a ulaşmayı dileyenler, geri kalan bütün fırkadakiler, onların hepsi kafirler. Bu ayrıma baktığımız zaman Zümer suresinin 17. ayet-i kerimesi aklımıza geliyor. Diyor ki Allah Teala, onlar diyor tağutun, insan ve cin şeytanların, şeytanların kuluyken Allah'a ulaşmayı dilediler. Onlara müjdeler vardır. Kullarımı müjdele diyor. Allah'ın kulu olmuşlar. Nasıl olmuşlar? Allah'a ulaşmayı dileyerek. Öyleyse kim Allah'a ulaşmayı dilerse tağutun kulu olmaktan kurtuluyor, Allah'ın kulu oluyor. Bu bir müjde değil mi sevgili kardeşlerim? O kişi dilediği an Allah Teala onu derhal kontrolü altına alır. O kişiyi mürşidine ulaştırır, ruhunu vücudundan ayırır ve kendisine mutlaka ulaştırır. Allah'ın garantisinde bütün insanlar, işte ayet-i kerime o dalalette olanlardan diyor. Allah dalalette olanları bırakır, kendi hallerine bırakır diyor. Ama dalalette olanlardan kim Allah'a ulaşmayı dilerse Allah onları kendisine ulaştırır diyor. Öyleyse herkes doğuştan itibaren dalalettedir. Allah Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e de diyor ki seni dalaletteyken bulup da hidayete erdirmedik mi diyor. Sevgili kardeşlerim, herkes dalalettedir. Öyleyse bundan daha büyük müjde mi olur? Dalaletten bir tek dileğinizle kurtulacaksınız. Allah Teala müjdeliyor sizi. Sevgili kardeşlerim, öyleyse neden bahsediyoruz? Allah Teala müjdeleri ard arda veriyor. Allah'a ulaşmayı dilemeyen bir kişi hüsrandadır. Yunus Suresinin 45. ayet-i kerimesinde Allah Teala diyor ki onlar ki bize mülaki olmayı inkar ederler, onlar hüsrandadırlar ve onlar hidayette değillerdir diyor. Öyleyse sevgili kardeşlerim, hem Allah Teala Allah'a ulaşmayı dileyen kişiyi hüsrandan kurtarıyor, hem de dalaletten kurtarıyor. Eğer dilemezse hidayette değil, yani dalalette. Öyleyse dilerse dalaletten Allah Teala kurtaracak onu ama aynı zamanda hüsrandan da kurtarıyor. Sevgili kardeşlerim, Araf 178'de Allah Teala dalalette olanların hüsranda olanlar olduğunu söylüyor.
Yunus Suresinin 7. ayeti kerimesi ve 8. ayeti kerimesine bakıyoruz beraberce. Yeni müjdeler saklıyor Yunus Suresinin 7 ve 8. ayetleri. Onlar bize mülaki olmayı, ruhlarını ölmeden önce bize ulaştırmayı dilemezler. Kesin surette dilemezler. Onlar diyor dünya hayatından razıdırlar ve dünya hayatıyla ilgilenirler. Onlar bizim ayetlerimizden gafil olanlardır. Onların gidecekleri yer cehennemdir diyor Allah Teala. Allah'a ulaşmayı dilediğiniz için cehennemden kurtarıyor sevgili kardeşlerim. Ve Allah'ın ayetlerinden gafil olanların dışına çıkıyorsunuz artık siz. Allah'a ulaşmayı dileyen herkes Allah'ın ayetlerinden gafil olmayanlardır. Gafil olsalar da ne olacaktı? Gafil olan bu insanlar cehenneme gideceklerdi. Bir dilek yeterli sevgili kardeşlerim. Sadece kalbinizden ey Yüce Allah'ım ben sana ruhumu ulaştırmayı diliyorum diyeceksiniz. Bitti sevgili kardeşlerim. Sevgili kardeşlerim, Allah'a ulaşmayı dilemeyen bir insanın amellerinin boşa gittiğini söylüyor Kehf suresinin 105. ayet-i kerimesi. Kim Allah'a mülaki olmayı inkar ederse onların amelleri boşa gider diyor Allah Teala. Öyleyse Allah'a ulaşmayı dilemeyen bir kişi Allah'ın ayetlerini dikkate almamış olan bir kişidir, yerine getirmemiş olan bir kişidir ve de Allah'a ulaşmayı dilemeyen herkesin amelleri boşa gider. Müminun 102 kıyamet günü mizanlar kurulur. Kimin sevapları günahlarından fazlaysa onlar takva sahibidir diyor Allah Teala. Ve takva sahiplerinin gideceği yer cennettir diyor. Ve bir sonraki ayet-i kerimeye bakıyoruz, Müminun 103. Kimin de günahları sevaplarından fazlaysa onlar hüsranda olanlardır. Gidecekleri yer cehennemdir diyor Allah Teala. Öyleyse bu bir müjde değil mi sevgili kardeşlerim? Hüsrandayken, gideceği yer ebediyen kalmak üzere cehennemken kişinin bir Allah'a ulaşmayı dileğiyle sevapları günahlarından fazla oluyor. Fazla olunca gideceği yer Allah'ın cenneti oluyor. Allah'a ulaşmayı dileyen kişinin neden sevapları günahlarından fazladır? Enfal suresi 29. ayet-i kerime. Ey Allah'a inananlar, amin olanlar, takva sahibi olun. Ne zaman da ilk takva? Şirkteyken, şirkten kurtulduğumuz takva ilk takvadır. Çünkü o takvanın sahibi olamazsak, Allah'a ulaşmayı dilemezsek gideceğimiz yer cehennem. Öyleyse ilk takva Rum suresinin 31. ayet-i kerimesinde Allah'a yönel ve ona karşı takva sahibi ol. Namaz kıl ve Allah'a ulaşmayı dilediğin için müşriklerden olmaktan kurtulursun diyor Allah Teala. Müşriklerden olma diyor. İşte kişi Allah'a ulaşmayı dilediği an müşriklerden olmaktan kurtulmuştur. Takva sahibi olmuş. Allah Teala Enfal 29'da diyor ki ey amin olanlar, inananlar ama daha takva sahibi olmamışlar.
Allah'a ulaşmayı dileyerek takva sahibi olun ki Allah sizin günahlarınızı örtsün. İstemez misiniz sevgili kardeşlerim? Bütün günahlarınız örtülsün. Hep insanlar vardır, bakarız. Günah işlemişlerdir. Allah Teala'ya devamlı yalvarırlar, yakarırlar. Ya Rabbi beni bağışla, bu büyük günahımla ben nasıl senin yüzüne bakarım? Sen beni bağışla, sen beni bağışla. Allah Teala diyor ki tamam, sen diyor sadece bana ulaşmayı dile, ben senin bütün günahlarını örteyim. Günahların örtülmesi ne demek kişinin? Sevaplarını mutlaka günahlarını aşması demek. Nereye gider kişi? Kimin sevapları günahlarından fazla olursa müminin 103, onun gideceği yer 102 affedersiniz. Onun gideceği yer mutlaka cennettir. Onlar felaha erenlerdir diyor Allah Teala. Hadid suresinin 27. ayet-i kerimesine göre de bu insanlar fıskta. Sadece diyor Allah'a ulaşmayı dileyenler fısktan kurtulanlardır diyor Allah Teala. Amil olanlara ecirlerini veririz diyor. Diğerleri fısktadır diyor. Öyleyse sevgili kardeşlerim, daha ne olsun? Allah Teala'nın sizlere ard arda verdiği müjdelere dikkatle bakın. Allah Teala hepinize müjdeler veriyor. Sevgili kardeşlerim, şu noktaya kadar sizlere tam 12 tane müjde verdik. Kişi takva sahibi oluyor Allah'a ulaşmayı dileyince, şirkten kurtuluyor, küfürden kurtuluyor, tağutun dostuyken Allah'ın dostu oluyor, tağutun kuluyken Allah'ın kulu oluyor, dalaletten kurtuluyor, hüsrandan kurtuluyor, Allah'ın ayetlerinden gafilken gafletten kurtuluyor, gideceği yer cehennemken cennete gidecek, hidayette değilken hidayet üzere oluyor, amelleri boşa giderken amelleri boşa gitmek yerine Allah Teala onun günahlarını sıfırlıyor. O kişi fısktan da kurtuluyor. Takva sahibi olan bir kişinin Allah'a ulaşmayı dilemekle takva sahibi olduğunu ve Allah Teala'dan 12 tane müjde aldığını gördük. Müjdeler olsun sevgili kardeşlerim. Allah Teala'nın ne kadar geniş spektrumlu bir mükafatlar dizisinin Kur'an-ı Kerim'de yer aldığını gördünüz. Bir tek dileğinizle 12 tane kuş vurdunuz. Allah Teala'nın hepinizi hem cennet saadetine hem dünya saadetine ulaştırmasını Yüce Rabbimizden dileyerek sözlerimizi inşallah burada tamamlıyoruz sevgili kardeşlerim, can dostlarım, gönül dostlarım. Allah hepinizden razı olsun.